Kaan Çiftçi sulu ödülünü almış yine. Su içmeyi hatırlattığın için teşekkür ederim.
Benzersiz.
Minyonlar harekete geçti.
Oh yarabbi şükür. Gideceğim yol da belli arkadaşlar. Böyle bir laf vardı. Bilmem nemiz de belli diye. Neydi hatırlamıyorum. Yayın izliyorsun işte. Ama bu platformda izledikçe kazandığın çok fazla şeyler de var. Onları katılmayı unutma. Çekilişlerimiz de var. Hepsini göstereceğim.
Onları yoluma çıktıklarına pişman edeceğim.
Ben niye vurdum? Dün böyle hareket yapan adama sövdüm biliyor musun?
Noxus galip gelecek.
İtsem mi diye düşündüm de itmeyeceğim. Hah, Teemo.
Kaç bakalım zavallı.
Team, ben geçen Teemo ile Darius'u bir rezil etmişim. Yok artık dersiniz. Oh güzel, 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 güzel. Bak, şşt, Teemo lan.
Güç her şeyi.
Teemo ne yapıyorsun bebeğim? Bana niye böyle vuruyorsun, yükleniyorsun? Bana vurma Teemo. Teemo, Teemo.
Orta kule saldırı altında.
Vuramadık. Dartı yedik. Beynimizi akıtıyor ya adam. Adam beynimizi akıtıyor.
Galip gelecek.
Ay, onu da kaçırdık. Can doldurmaya gitsek ayrı dert. Doldurmasak ayrı dert arkadaşlar. Bu görünmez olup sanki üstümüze gelecek gibi hislerim var.
Onları yoluma çıktıklarına pişman edeceğim. Gideceğim yol
Çekemiyorum ki. Herifin range üstünlüğü aşırı güzel. Ben de işte bu yüzden Teemo oynarken çok hoşuma gidiyor abi. Bence top'ta solo queue giriyorsanız Teemo çok güzel bir şampiyon. Bunu almaya gelecek rakip jungler. Aha görüşü de var. Aha yandık. Biz çok yanlış yere gidiyoruz.
güç her şey.
İlk kan döküldü.
Oh bizimkiler gank'e gidip öldü.
Takımından biri katledildi.
Vay be. Yanma orada. Scuttle'ı kaçırdı. Güzel. Biz de back atmıyoruz back. X kaçırmak istemiyorum. Bu itiyor. İdiot gibi itiyor hem de. İdiot, idiot, idiot. Loji.
Yol. Onları yoluma çıktıklarına pişman edeceğim.
Hmm, bu bana dart atacak. Kör oldum.
Orta kule saldırı altında. Bir rakibi katletti.
Güzel.
Son nefesini verdi.
Teemo'ya bunu yapmasak çok üstünlükle gidecek. O yüzden yapmak zorundaydım arkadaşlar. Ve Karabalta değil buranın cevabı. Buranın cevabı Trinity her türlü. Bu yolda ilerleyeceğiz. Bot alabilirdim.
Noxus
Almadım. Customization dediğimiz o ayarlamaların hepsi yapılıyor burada.
Kardeşim o mantarı... Oy. Yok ya, Teemo dövüyor abi. Teemo çok daha dövüyor. A P şeyi mi kassam, Magic Resist botu mu alsam diye zaten iki kere düşündüm. Almamak büyük hata oldu sanki. Bak şimdi yine gitsem. Aa, yanlışla bastım. Gerçekten yanlışla. Ay geliyor geliyor geliyor. Tükürecek tükürecek.
Katledildi.
Tükürme kardeşim, tükürme bana bak. Tükürme bana.
Durup dinlenmeyeceğim.
Tükürme bana. Tükürürüm sana, şarjım bitiyor telefonumun.
Onları yoluma çıktıklarına pişman edeceğim.
Diğer telefonum. İnterneti veren telefonum. Bunlar buraya kadar girdi ya. Oh. Teemo diyor oh diyor, salağa bak diyor. Teemo ne kadar mutlu biliyor musun? Ay kesemedik onu. Burada patlar.
Ejder ortaya çıktı. Ejder'e saldır.
Her yerde mantarlar. Birçok mantarlar.
Galip gelecek.
Ne kadar mantar var. Vardımız var. İyi güzel en azından. Şurada mantar var, net eminim ya.
Onları yoluma çıktıklarına pişman edeceğim.
Bak yedik mantarı. üç yüz gold'um daha olsaydı belki gider teleport alırdım da.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Oy bu ne kardeşim? Amanın bu ne?
Ejderi katletti.
İyi ejderi aldık ama orada ağlamaya devam etsin.
Orta kule saldırı altında.
Ammaya bak. Gariban ammu. Lan ha vur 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 vur. Ha, bizde artık orası. Kesinlikle totemden daha mantıklı tarayıcı. Ama solo queue'da mesela bak böyle bir maçta zaten çok kullanmıyorum aslında. Ama zaten gank de gelmeyeceği için bana şeyde. Bizim win condition'ımızda.
Saldırı altında.
Ay çok vuruyorsun. Diyor, idiot, idiot loji. Ağlak bebe gelse bile
Katledildi.
biz burayı alırız. Zaten ağlak bebe yukarıda.
İkiledi. Üst kule saldırı altında.
Bu alabileceğini düşünüyor da alır, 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 alır. Bizden kimse yok.
Üst kule saldırı altında.
Attı mı gerçekten manyağın evla? Bak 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 öldük ha. Öldük.
Üst kule saldırı altında.
Hiç gerek yoktu biliyor musun? Hiç gerek yoktu yaptığımız harekete. Hiç, ay! Niye flash attın ki? Charm'ı yoktu. Kapalıydı charm'ı.
Katledildi.
Full Magic Resist beyler.
Alameti ortaya çıktı.
Bunların lane değişmesi lazım. Acil alın. Acil alın. Acil alın. Alırsınız hala. Ha, kesersiniz daha ama neyse. Madem var bir korkunuz. Vardır bir bildiği. Vardır Lux'ın bir bildiği. Anime kızı diyorlar ya Seraphine. Ona da çok gülüyorum ya.
Nasıl yayınlar? Zevkli mi böyle? Muhabbetli, goy goylu. Akıyor muyuz? Evet, Utku'ya da teşekkürler bu arada. K Ç'ye de teşekkürler. D C'de de paylaştınız. Görüyorum bu arada ama yerimi terk etmek istemiyorum. Güzel vurduk kuleye. Gerçekten temiz vurduk. Burada kesin mantar var. Aslında Ward'la mantar patlatabiliyordun çok. Ah Teemo yok. Teemo yok. Gir işte. Evelynn neredesin Evelynn'cim?
Hata yaptın.
Ay biz öldük.
Nefesini verdi.
Güzel sattık. Evelynn çok geç kaldı. Hazır Teemo yok. Kimse yok. Burası bizim oyuna, oyun şeyimiz buydu yani burası. Oy oy. Çok saçma verdik çok.
Katledildi. Aman vermiyor.
Teemo nerede oğlum? Ha orada. Teemo çok büyüyünce tanıyamadım. Güzel hareket.
Katledildi.
Buraya yerine keşke ward'a şey atsaydım, daha yakın olurdum. T P'yi böyle bir embesil T P'si atayım. Çok severim embesil T P'si atmayı. Çünkü size kule getirir embesil T P'lere.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Öyle. Bütün takıma gitti, güzel para gitti yani. Asvar ama. Nerede bulacaksın iki yüz elli altın? Altının gramı kaç olmuş? Şimdi zehir yiyecek orada. Güzel kanama aldı. Aslında Teemo'ya yardım ettirdim kendime.
Hata yaptın.
Geliyorlar buraya. İzlememeniz lazım abi. Lux'cığım alo alo. Tamam benden korktu da orada. Oo. Öldü öldü o.
Rakip durdurulamıyor.
Bir yaklaşsalar.
Takımın alametini katletti.
Atlasam var ya, atlasam. Atlayabilsem oraya. Girebilsem. Aa neyi çekti gitti. Gitti target neyi aldı gördünüz mü? Ben şuna basacağım, sen basma. Sen basma diye bastık biz bebeğim oraya ya. Eee Amma'ya tek başıma ulti harcattım. Bizden Aa, hak etmiyorlar moruk. Aa, aldı onu. Vursa daha iyi. Orada vursa bir şey. Bak bak bu da gitti. Yani saçmalık ötesi. Aşk bu kızıl ötesi. Baksın abi şu Ahri'ye maç kaybı. Baba bak geldi. Geldi, muhteşem bir flash. Muhteşem bir oyun cinden. Korkusuz cin. Tam güzel ama nereye atıyorum bebeğim? Görüşümüz var. Yine ha zar zor. Kuleyi de verin aynen. Ben de burada duvarlara vurayım. Hazal Yazir gelmiş. Hoş geldin. İyi gidiyoruz. Nasıl, senin nasıl gidiyor? Bir de eve vardın mı canım benim?
Evet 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 evet. Boom. Çakala. Şokolade. Şokolade. Right, öldüm. İyi, charm'ı da harcadı.
T P.
Öldü öldü. Öldü, kanamadan öldü o.
İki.
Bu beni alır. Bu beni aldı. Ama işte onları farklı yöne atarken siz de rahat takılın işte be. Yeter ki sen iyi ol. Şuraya atlayayım mı? Atlıyorum abi. Atladım abi. Güzel. Ultisini aldık. Ultisini aldık. Daha fazla koşmana hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Sen ama nasıl alamadın onu ya? Charm'ı gelecek moruk.
Buraya kadar.
Siz oynayana kadar. Cini değmişler orada garibim. Tamam, ondan bir tane daha alırdım ya. Dönüşümde alırdım. Bir daha kalkanım gelsin. Ben biliyorum abi, adam korkudan hemen ulti atıyor canı az kalınca. Fix yani, fix. Charm'ı yine boşa attılar. Yani leş takım. Yine leş bir takım. Ben de çok çalıştım bugün. Her anlamda. Her konuya. <laughs> Bayağı yorgunum yani aslında. Yayın açamayacak kadar yorgundum. Zaten fark etmişimdir. Birazcık geç açtım. Charm yedim mi bittim moruk, sen supportsun.
Kule saldırı altında.
Yaşarsan benden bir helal olsun puanım vardı ama Lux bacım yani sen böyle oynarsan, o böyle oynarsa biz nerede hangi adamı alacağız?
Kule saldırı altında.
Orta kulede yine yargı dağıttılar. Tabii ne bu da boşa giden bir ulti. Jhin yok çünkü abi, Jhin orada. Gitmiş ne kesiyor? Ne kesiyor? Ne kesiyor? Ne kesiyor? Wolf kesiyor abi, Wolf. Adamım be.
Rakip seriye bağladı.
Ulan boşa attık onu. Ben bu takımdan hiçbir hayır beklemiyorum.
Onları yoluma pişman edeceğim.
Free lose olarak görüyorum arkadaşlar bu maçı şimdiden. Hiç yalandan oynayamam.
Orta kule saldırı altında.
Beni gördüler. Wardları var burada. Ağlamadık ya. Püh, alamadık.
Her şeyin
Hala mantarlara patlıyor bizimkiler abi. Çok vuruyor A P'si. Baksana Liandry Nashor bitmiş mevzu. Bir şey yapamayacağı için Liandry aldı ilk item. Normalde Nashor alırdı birazcık lane'i iyi geçirseydi de. Geçiremedi o kadar istediği hiçbir şey yapamadı.
tetikte ol.
Tetikte ol ki genç kalasın. Bu bizim açlığımız. Bir destek gelse ona burada yatarız yani yerleri yalarız.
Onları yoluma çıktıklarına pişman edeceğim.
Şimdi altmış gold alalım.
Ben burayı bir tur daha iterim.
Asıl galip gelecek.
Tamam. Abi herif bir tane skill shot tutturamayan şu Ahri'ye nasıl yenildiler? Middeki kendimizden bir şey yapamadım.
Tehlike.
Durup dinlenmeyeceğim.
Bize tehlike diyorsun da burayı ben itmesem kim itecek? Siz orada bir üç bir niye dağılmışsınız yani? Ahri'yi tutuyoruz da gir Evelynn kes ya.
Karşıdan olmaz.
Gir kes ya. Gir kes abi. Baksana her yer mantar dolu. Bunu da ben açmayayım yani.
Hata yapayım deme.
Ultisini kullandı işte. Neyse kaçtı artık. Bırak flash aldı. Güzel. Kötü hareket değil. Güzel. Kör oldum. Demasya mı? Kime attın abi ultiyi sen? Oh! Çok tatlı oynadılar be.
Katledildi.
Tatlı oyna. Ben G A'ya gidiyorum abi.
Durup dinlenmeyeceğim.
Benim bir G A'm var. Burada bu oyunda bir G A'm var. Teleport atacağım da.
Durup dinlenmeyeceğim.
Ejder ortaya çıktı. Orta kule saldırı altında.
Şu ward'u işaretleseydi keşke. Yakala, öp, bir şey yap. Daha adam o öpücüğü doğru düzgün kullanamıyor ya.
Buraya kadar.
Burada mısınız? Tabii ki burayı da sattınız.
Takımın ejderi katletti.
Asıl galip gelecek.
Jhin alıyor her şeyi. Çünkü jungle'ımız çok kötü arkadaşlar. Ay, cringe. G A da bitti.
Rakibin kule...
Güç her şeyin üstünde.
Bak oradan çıktı değil mi?
Bir rakibi katlettin.
Kaç tane bombaya soktu. Evelynn aklı çıktı Evelynn'in. Şimdi bizimkiler ölür. Bak bizimkiler fix.
Hata yapayım deme.
Rakip katledildi.
Aa, şaşırttılar. Büyük ihtimalle Teemo'yu seviyorlardı.
İkide iki.
Çok şaşırttılar.
Seriye bağladı.
Durup dinlenmeyeceğim.
Şu an çok vuruyoruz ya.
Rakip katledildi.
Bu kuleyi alırız. Baron'u alalım. Baron.
Barona
Çünkü Amumu'lu takıma karşı baron alabilmek büyük bir artı. Çünkü o istediği zaman alacak zaten.
rakibin kulesi yerle bir oldu.
Güzel. Şunda mı oluyordu hareket hızımız?
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Güzel. Şu mide bir bulaştıralım.
Üst kule saldırı altında.
Mide ölmeden bulaştırsaydık alırdık mid kuleyi.
Güç her şeyin üstünde.
Üst kule saldırı altında.
Baksana bak manyağa bak. Manyağın evladına bak be.
Üst kule saldırı altında. Toplan.
Bir rakibi katletti.
Zehirden ölmeyiz herhalde ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ha, öyle atılır mı o? Korktum. <laughs> Manyak. Death Lord da alacağım şimdi, bitecek mevzu. Eagle testimizi de aldık, bitti. Ay, turnuva, scrim falan derken bir noktaya kadar ben yetişemedim yani. Bir yandan da çalışıyorum arkadaşlar. Aa, girecekler lan. Ha, Charm'ı kaçırdı. Güzel flashlar falan gitti boşu orada. Bu oyun bizim. Şu an buradan trollamamız lazım. Trollamaya da en yakın hareketleri yine Boğaçhan Dello Saydın yapıyor aslında. Aldığımız riskler Kaori riskleri gibi.
İkide iki.
ikide iki güzel.
Durdurulamıyor.
Severiz.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Aldık mı? Aldık. Ulti boşa gitti bende kalmadığı için ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hem orada şey de öldü. Mantarlar da patladı. O da öldü.
Üçte üç.
Ölmedi mi?
Rakip katledildi. Ezip geçiyor.
Cici. Harbi cici ama ya.
Zafer.
Sıkıntılı. Video, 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 loji. Bak şarj olmuyor diğer telefonum. İnterneti veren telefon. O çok kötü ha arkadaşlar. İnterneti alamayız. Duyuyorsunuz değil mi sesleri? Blip blop blop diye. Mılıp mılıp diyor telefon.
Sway the remix god.